Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda özellikle 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile taşeronda çalışırken kamuya geçen işçilerin, belediyenin şirketlerine geçen işçilerin EYT ile ilgili ve kanun hükmünde kararname kapsamında işten çıkarılıp çıkarılmayacağını, daha doğrusu emekli edilip edilmeyecekleriyle ilgili sorularına cevap vermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle taşerondan kadroya geçen arkadaşların birinci sorusunu cevaplayalım. Çok sayıda kadroya geçen işçi arkadaşlarımız derler ki EYT yasası çıktığı zaman biz de faydalanabilir miyiz? Kadroya geçen ister belediye şirketlerine geçsin, ister herhangi bir kamuda kadroya geçen taşeron işçileri elbette ki şartları varsa EYT'den faydalanabilirler. Bu şartların başında 8 Eylül 99 tarihinden önce SSK, Bağkur emekli sandığı ya da banka sandıklarına tabi olarak çalışmaların bulunması, yine 8 Eylül 99'dan önce başlangıçlar olmakla birlikte en az 5000 gün prim süresi, kadınlarda 20 yıl sigortalılık süresi, yani ilk sigorta tarihinden günümüze kadar olan geçen süreyi söylüyoruz. Prim ödemek şart değil. 20 yıllık sürenin doldurması, erkeklerin de 25 yıllık süreyi doldurmaları halinde elbette ki çıkarılacak olan EYT yasasından faydalanmaları mümkün olabilir. Taşerondan kadroya geçen diğer arkadaşların en büyük endişesi ise 696 sayılı kanun hükmünde kararnamede kadroya geçen işçilerin emeklilikleri dolduğu halde bunları çalıştırılan kamu idaresi tarafından emekli edilmeleri zorunlu bulunmakta. Ve dolayısıyla arkadaşların endişesi EYT yasası çıktığı zaman biz şu anda yaşı bekliyoruz. Dolayısıyla bizim çalıştığımız kamu kurum ve kuruluşu bizi emekli edebilir mi? Hayır arkadaşlar. Yani bu durumda siz bütün şartları yerine getirmemiş olmaktasınız. Ve EYT yasası çıktığı zaman zorla emeklilik diye bir durum olmadığı için kanaatimce sizleri emekli edemeyeceklerdir. Hemen şunu belirteyim. 1 milyon kadroya geçen bütün taşeron işçileriyle ilgili gerek gazete yazımızda, gerek STK başkanı olarak, gerek bir bürokrat olarak kadroya geçmelerinde önemli katkılarda bulunmuştuk. Bundan sonra da o işçi arkadaşlarımızı desteklemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.